Dayı, burada Leyla Hanım diye birinin evini arayık ama.
Ha şurası. Tövbe tövbe estağfurullah.
Pek tekin değil bu Leyla Hanım anlaşılan.
Yo bize ne? Evi bulduk ya. De hadi yürü yürü. Aha al başına belayı.
Dur ben konuşacağım.
Tamam.
Kime baktın kardeş?
Leyla Hanım'a baktık. Kardeşim misafirdi de kendisinde gelinimizle.
Bekle az. Ömer geldi ağam, ne yapak? Tamam. Buyurun girin.
Ağam benim. Ağam iyi ki geldin.
Dur lan dur. Evlilik zor geldi değil mi? Beni gördün sinirlerim boşandı.
Ya ne bileyim böyle kimsesiz kaçak. Kimse yok yanımda böyle tek başıma. Gel gel geç. Hasan abi.
Hayırlı olsun gelin. Allah mesut etsin.
Hoş geldin ağam.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Vay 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 vay.
Bak gizli seyrediyormuş meğer. Ben de diyeyim çiftlikteyken kadınla bir surat bir surat ne oluyor dediydim.
Ha şimdi anlaşıldı. Size bu sebepten yardım edeyim demek.
E vurur onu babası.
Bu durumda vurur.
Ay.
Leyla abla.
Ay ne sakarım. Ben şunu temizleyeyim geleyim.
Ne oluyor lan?
Ya hakikat. Bence de ne oluyor?
Bu Recep Ağa'nın kadın dostu.
Tüh. Lan biz de ballandıra ballandıra.
Ya de hadi. Yayıldınız yeter yorum. Şimdi bir kafasını toplayan üzerinize gelirse görürsünüz gününüzü. De hadi. Sizi Adana'ya götürecek. Kalkın toparlanın hadi hadi.
Ana niye ki?
Ya ağan ayrı bağırıyor öldüreceğim bunları diye ballı ayrı. Siz tabii o dünya umrunuzda değil. Balayınıza orada devam edersiniz. Haydi bakalım haydi. İçek şunları fırlayak. Hmm. Hem artık sanmam ki bundan sonra sizi burada Recep'in hatırına tutan olsun.
Meryem hadi kalk toparlan. Geleyim ben şimdi.
Peki.
İki koca çanta eşya. Odayı bir görseniz şaşarsınız. Nasıl kaçtı, nereden aşırdı o kadar şeyi şaşırdım. Deli ya.
Bu cins böyle yorum. Sen daha bilmeyin tabii. Bizim Zeynep odadan odaya geçerken bile bir ton eşya taşıyor ya. <laughs>
Benim Ezom. Bir başı bir kendi. Elinde bir torbası. Hiçbir şeysiz gidiverdiydi eylecene.
Kadınlar. Hadi geleyim ben.
Bir şey mi lazım Ali?
Lazım abla, evet.
Buyur.
Bak Leyla abla. Sen çok koca gönüllü bir insansın. Bak. Benim ablam yok. Bir sırık ağam var işte, göreyim. <laughs> Hani ben diyeyim ki sen benim ablam olsan. Ben sana her bayram böyle çoluk çocuk gelsem.
Kabul ettim gitti.
Sağ ol abla. Sen beni böyle bir günümde bağrına bastın. Sen de benim başımın tacısın artık ölene kadar.
Evimi şenlendirdiniz. Bu ev sevdaya doydu sayenizde. Allah mutlu etsin. On tane birbirinden hayırlı evladınız olsun inşallah.
<laughs> Aman abla dur ya. Az indir sen şu dileğini. Şimdi Allah babanı kabul edeceği tutar.
Dört o zaman.
İki de iki. Bir kız bir oğlan. Kızın adını Leyla koyacağım ha.
İyi misin Leyla abla?
İyiyim iyiyim. Senin bu deli beni ağlatıyor işte.
Ablam.
Haydi artık gidelim bu kapıdan. Işık söndü, ayaz bastı gönlüm. Tanıyanlar nereden diye sormadan terk edelim sokağını gönlüm, gönlüm.
Başımın belası. Yavaş yavaş alışalım geceye. Umut etme ne yarına seneye. İkide bir tutup da pencereye. Dönüp dönüp bakma artık gönlüm, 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 gönlüm. Başımın belası. İkide bir tutup da pencereye. Dönüp dönüp bakma artık gönlüm, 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 gönlüm.
Recep yapma.
Başımın belası.
Kaçma.
Dur Recep.
Kaçma. Kaçma.
Yapma.
Kaçma. Sen de kaçma.
Recep. Yapma Recep. Bak dur dedim Recep.
Baba bak.
Şimdi şuradan çıkacağız caddeye. Yaralıyız, belli etme kimseye. Yardan kalan bu ateşi sinede. Yaka yaka kül olalım gönlüm, gönlüm. Başımın belası. Yavaş yavaş alışalım geceye.
Ruhi.
Umut etme ne yarına seneye.
Neden ağlıyorsun?
İkide bir tutup da pencereye. Dönüp dönüp bakma artık gönlüm, gönlüm, gönlüm,
Geldim ben, bir arzun var mı ağam?
Yok.
gönlüm.
Sen yat pembe.
Başımın belası. İkide bir tutup da pencereye. Dönüp.